Merhaba, ben diş hekimi Murat Uslu. Bugün Cemal Şişman Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğindeyiz ve hipnoz üzerine konuşacağız. Diş hekimliğinde hipnoz nerede faydalı olabilir? Gece boyunca sabaha kadar dişlerini sıkan insanlar var. Diş gıcırdatan, implantlarını kıran, dolgularının düşmesine sebep olan bir faaliyet, bruksizm. Bruksizmin tedavisinde hipnoz kullanılabilmekte. Bunun dışında alerjik durumlardan dolayı dişleri uyuşturulamayan kişilerde analjezi, yani ağrının azalması veya tamamen hipnoanestezi, hiçbir uyuşturucu yapmadan sadece hipnotik iletişimle ağrının yok edildiği durumlar mevcut. Çok kaygılı insanlar, kaygıları yüzünden diş tedavilerini erteleyen birçok insan var. Bunların ortama huzurlu bir şekilde girişi, tedavi esnasında konforlu olması ve sürecin, tedavi süresinin daha kısa süreymiş gibi algılanabilmesini sağlıyor hipnoz. Bulantı refleksinden dolayı dişlerini tedavi ettiremeyen, bu yüzden hastanelerde anestezi altında uyutularak tedavilerini yaptırabilen mağdur insanlarımız var. Bunların mağduriyetlerinin giderilmesinde hipnoz, diş hekimliği alanında kullanıldığında tıbbi hipnoz olarak anılıyor. Aslında hayatımızın içerisinde, iletişim halinde farkında olmadan da hipnoz gerçekleşebilmekte. İletişimle başlıyor, etkili iletişimle değişim meydana geliyor. Dişlerini sıkan bir kişi sıkmaz hale geliyor. Alışkanlık, tırnak yeme, parmak emme gibi kötü alışkanlığı olan kişilerin bunu terk etmesine yardımcı oluyor hipnoz. Ya da kapıdan içeriye giremeyecek kadar kaygılı bir çocuğu yavaş yavaş alıştırdıktan sonra bir seansta 3 tane dahi dolgu yaptırabilecek kadar güzel bir performans sağlayabiliyor diş hekimine hipnoz. Örneğin ortodontik tedavilerde apareylerin takılması ve disiplinli bir şekilde bu sürecin takibinde hastanın adaptasyonuna da yardımcı oluyor hipnoz. İletişimle gerçekleşiyor. Hipnozun teknikleri var. Bu teknikleri uyguladığınız zaman çevrenizde bir değişim yaşatıyorsunuz. Uluslararası Hipnoz Birliği'nin etik kodlarına göre hipnoz uygulayan kişiler ülkelerinde kanunen yapmakla yetkili kılındıkları alanda hipnozu uygulayabiliyorlar. Yani bir beyin cerrahı kendi alanında hipnozu uygularken diş hekimi de diş hekimliğinde sadece hipnozu uygulayabilmekte. Yani diş hekimi aslında psikoterapi yapmıyor ya da derin bir psikoterapik iletişime girmiyor. Fakat klinik yaşantısında diş hekiminin işlerini kolaylaştırıyor. Genel olarak da hastaların konforunu artıran aracı bir uygulamadır. İnsanları uyutmaz, tam tersine odaklanmasını sağlarız bir konuya. Çevreden zihinsel olarak ayrışmasını sağlarız, dikkatinin dağılmasını sağlarız ve çok eğlenceli, konforlu, huzurlu bir süreç yaşatırız. Kısaca söylemek gerekirse hipnoz, iletişimle başlayan, etkili iletişim teknikleriyle gelişen Kişilerin gözü kapalı ya da gözü açıkken etkili iletişim halinde yaşadıkları bir değişimdir. Bu değişim fiziksel olabilir, iradi olabilir. Yani bir alışkanlığın değişimi de olabilir. Vücutlarında bir değişiklik, uyuşukluk gibi ya da başka bulantının geçmesi gibi bir değişiklikle sonuçlanan fenomendir, olgudur. Ve araçtır. Tedavinin kendisi değildir. Uygulamada bir araçtır hipnoz, tekniktir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.